Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi bir Kasım Perşembe. Hepinize iyi günler. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi Arçelik'le alakalı bir haber var. Arçelik'in İtalya'daki operasyonları ile ilgili bu haberi sizlerle paylaşacağım. Bir de Beko ile ilgili bir haber var. Beko İtalya'da yaklaşık iki bin kişiyi işten çıkaracak diye. Şimdi işçi sendikaları Arçelik'e ait ev aletleri üreticisi Beko'nun İtalya'da yaklaşık iki bin kişiyi işten çıkarmayı planladığını ve ülkedeki çalışan sayısını neredeyse yarı yarıya azaltacağını açıkladı. İşçi sendikalarının dün yaptıkları ortak açıklamada Beko'nun İtalya'nın Sanayi Bakanlığı tarafından düzenlenen bir toplantıda ülkedeki toplam dört bin dört yüz çalışanından bin dokuz yüz otuz beşini işten çıkaracağını açıkladığı belirtildi. İtalya'daki fabrikaların kapasite kullanım oranlarının yüzde kırkın altında olduğunu ve bunun sürdürülebilir olmadığını belirten şirket, uzun vadeli sürdürülebilir varlık göstermek için İtalya'daki faaliyetlerini yeniden şekillendireceğini ve bunun için yüz on milyon euro yatırım yapacağını da açıkladı. Şimdi KAP'ta bir açıklama var. Arçelik'le alakalı direkt KAP'a bakalım. KAP'taki açıklama da şöyle. Şirketimizin yedi on bir iki bin yirmi dört tarihli özel durum açıklamasında belirtildiği üzere İtalya operasyonlarının uzun vadeli sürdürülebilir dönüşüm planını değerlendirmek amacıyla İtalya Şirketler ve Made in İtalya Bakanlığı nezdinde ilgili diğer otoriteler, ulusal ve bölgesel sendikalar ile çalışan temsilcileriyle görüşmeler sürdürülmektedir. Bu kapsamda yirmi on bir iki bin yirmi dört tarihinde yapılan görüşmelerde şirketimiz tarafından yapılan açıklamalarda İtalya'yı endüstriyel tasarım alanında ve pişirici cihazlar kategorisinde stratejik bir merkez olarak konumlandırma hedefimizin devam ettiği ve İtalya operasyonlarına önümüzdeki dönemler için yüz on milyon euro tutarında yatırım yapılmasının planlandığı, Carinaro'nun yedek parça ve yenileme konusunda merkez olmaya devam etmesinin beklendiği, karlılık ve verimlilik artırma hedefiyle Cassinetta, Siena ve Comunanza'da şirket ve soğutma kategorilerine ilişkin üretim operasyonlarının bir bölümünde yeniden ölçeklendirme yapılmasının, bir bölümünde ise endüstriyel dönüşüm süreçlerinin başlatılarak elden çıkarma dahil tüm stratejik operasyonların değerlendirilmesinin ve her durumda fabrikalarda iki bin yirmi beş yıl sonuna kadar üretime devam edilmesini hedeflendiği ifade edilmiştir.
Bakanlık ve sendika temsilcileri tarafından lokal istihdamın korunması amaçlı görüşler paylaşılmış ve sunulan önerilerin yeniden değerlendirilmesi talep edilmiş olup İtalya'daki tüm operasyonlarımız için süreçten etkilenmesi beklenen yaklaşık iki bin çalışan için sendikalar ve çalışan temsilcileri ile görüşmelere devam edilecektir denmiş arkadaşlar. Konuya ilişkin önemli gelişmeler de kamuya açıklanacaktır denmiş. Evet, Arçelik'in İtalya'daki operasyonları ile ilgili bu haber bugün dediğim gibi paylaşıldı. İtalya'da yüz on milyon euro tutarında yatırım yapılması planlanıyor. yüz on milyon euro ne kadar yapıyor? Yani ortalama otuz yedi ile çarpsak dört milyar T L yapıyor. dört milyar T L'lik yatırım. Yine paylaşılan haberlerde şu haber arkadaşlar. Ford da Avrupa tarafında Ford da düşük satışlar nedeniyle dört bin kişiyi işten çıkaracağı haberleri var. Ford'un haberini de sizlerle paylaşmıştım şu video arkadaşlar. İsterseniz izleyebilirsiniz. Şirketlerin haberlerini kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerimde yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.